Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle, aslında sizlerle açacaktım o efsane, iki tane efsanevi ama o zaman zamanım olmadı arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Giriyorum, evet. Bir dakika, girdim. Evet, gördüğünüz gibi ilk karakterimi gördünüz arkadaşlar. İlk karakterim yok, ilk karakterim değildi bu, ikinci karakterim. Kupa yolundan aldım seni. Şimdi ilk karakterimi göstereceğim. Bu hani bir etkinlik gelmişti. Şurada hatta. Mortis'i öldür ya da Mortis'i öl. Hani o zaman efsanevi geliyordu ya arkadaşlar. Onda Legendary'dan bende ne çıktı bilin bakalım. Tabii ki de Chuck çıktı. Dur, gösteremedim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle göstereceğim. Chuck çıktı arkadaşlar. Buna 220 12 kademe yaptım arkadaşlar. Sandy ile de daha yeni oynamaya başladım. 3 seviyesi. Ama en çok buradan aldım arkadaşlar. Çok kupa kastım arkadaşlar. Yani bir 3 saat kupa kastım arkadaşlar. Sonra şuraya vardım. Efsaneviden de Sandy çıktı arkadaşlar. Gelin bir Sandy ile oynayalım. Sesim gidiyor mu bu arada arkadaşlar? Gidiyorsa şimdiden özür dilerim. Ha, bu arada arkadaşım bayağı bir cevap vermiyor arkadaşlar yani. Ama onunla da oynamaya başlayacağım. Sandy görsün hemen. Onda da Ali var. Ben de Ali'yi alacağım ama yani alamıyorum. Kredi yetmiyor. Şöyle hop hop hop. Hoppa. Hop, dislike'ımızı da atalım. Gol. <laughs> Evet. Şimdi ben burada duracağım. Gelen adamları vuracağım hemen. Ya da şöyle yapalım. Aynen. Gel gel. Ne? Öldürdük. Haha, gene dislike attı. Eyvah, öldüm. Atarsın Draco. Atarsın. Evet, attı. Palyaço attı Kaze'de. Şu an benim en sevdiğim karakter arkadaşlar Edgar ama Edgar'dan sonra Sandy geliyor. Sonra ne alacağız? 50 kredi. Hesaplama yapayım. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar 320 mi 370 mi öyle bir şey oluyor. Şurası 280 ya arkadaşlar. Orası 300 bir şey bir şey oluyordu ama unuttum şu anda arkadaşlar. Yani bu kadar da videomuz arkadaşlar. Karakterimi göstermek istedim. Çok iyi ama. Burada yapacağımız başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Minecraft'ta oynayabiliriz arkadaşlar sizler. Evet, Minecraft'ta oynayacağız. Hem komutları verelim oradan. Şimdi mi oynasak acaba? Hem Brawl Stars'la Minecraft birleşmiş olur. Tamam, buradakileri gösterdim arkadaşlar ben size. Şimdi MC oynamaya geçiyoruz. Yani Minecraft. Şöyle alttakileri bir silelim. Heh. Sildim. Şimdi internetimi kapatmam lazım. Hop, kapattım. Şimdi Minecraft'a girelim. Önce hangisine girelim arkadaşlar? Buna girelim. Girdik arkadaşlar. Şimdi komutları göstereceğim size arkadaşlar. Ama burada karakter ayarlayamıyorum. Yani Boralo komutları vesaire göstereceğim size. Evet, yükleniyor. Hiç merak etmeyin. 66, 74, oho. Tamam, şimdi yüklensin o. Heh, yüklendi. Şimdi oluştur diyelim. Bir dakika. Yaratıcı. Buradan ne seçsek acaba? Buradan bir şey seçmeyeceğizdik ki. Evet. Konuşamadım biraz. 15.45 yapalım. 15.45. Evet. Şimdi girdik oyuna. Sizi bekletmeyeceğim tabii ki. Evet, girdim arkadaşlar. Oha, önümde bir tane şey var. Kırık portal. Acaba içinde ne var? Biz yaratıcı moddayız ki. Zaten hiçbir şey de yokmuş. Neyse ya. Arkasında var mı? Orada da yok. Şimdi size komutları göstereceğim. Arkadaşlar şöyle. Zaten arkadaşlar ben bunu açıklamaya da yazacağım. Buradan bir kağıda da yazabilirsiniz ya da açıklamadan kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu neydi? Ha, TP'liyordu şeyleri, hayvanları.
Ha, bunu şey yazacaktık arkadaşlar komut bloğuna. Neyse, ben buradan olacaklarını göstereyim, sonra komut bloğuna olanlarını göstereyim arkadaşlar. Tamam. Aldım. Bu şey Fanot efsanesinin şeyleri arkadaşlar. İki eline balta alma Fanot. Böyle. Bakın. Koyacağım zaten arkadaşlar ben. Şeyini. Ne o komutunu. Buradaki Fanot efsanesi arkadaşlar. Tamam, şimdi bu kalsın. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Şimdi buradan başka ne seçeceğim? Heh, şu olabilir. Evet, bu Bobby'nin ultisi arkadaşlar. Ulti açıyor burada. Bir daha göstereyim hatta. Nerede? Heh, şurada. Hop. Burada ulti açıyor arkadaşlar şöyle. Koş koş koş. Hı. Şimdi arkadaşlar komut bloğuna olanlarına geçelim. Yani araların komut bloğuna olanlarına geçelim. Ses gitmiştir diye aynısını söyledim arkadaşlar. Şimdi ama aralarında karışık da var arkadaşlar. Komut bloğu burada değil ki. Buradan alacağım. Komut bloğu almayı bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Give. Tamam mı arkadaşlar? Sonra @s command block. Command block. Evet. Bunun aynısını yazarak komut bloğu alabilirsiniz. Bir de şalter gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şalterimizi de aldık. Tamam. Şimdi buraları ama hepsini yenile yapacaksınız arkadaşlar. Evet, şöyle şu yan yana olmasın da şey olur yoksa. Olmaz. Hepsine bir şalter koyayım arkadaşlar. Şurada koyayım. Ve son olarak şuna. Evet. Şimdi komut bloğuna yazılacak olarak önce şuna yazalım. Ha, bir dakika, yenile yaptık. Şurada evet, bunu aldık. Tamam mı?
Evet. Işınlıyorum hayvanları. Mesela yanıma bir tane hayvan koyayım arkadaşlar. Bir dakika. Mesela kutup ayısı koyacağım. <clears throat> Ve hayır arkadaşlar, ben TPLM demiştim. Yanlış demişim. Bu kasırga arkadaşlar. Dave'in yaptıydı herhalde, evet. Şuradan durdurabiliyorum. Dur, durdur artık. <laughs> Durdu. Oha, tamam. Şimdi anladım arkadaşlar. Şöyle üstüne tabelayla yazacağım. <clears throat> Evet. Tabela nerede, nerede, nerede? Ha, burada. Yani lehva. Hayır, hayır. Şöyle koydum. Hayır. Kasırga diyelim. Kasırga. Evet. Şimdi buna geçiyoruz. Ay, şuna geçiyoruz. Evet. Bunun ultisini 1000 kere şöyle attırabiliriz arkadaşlar. O. Oyun kasıyor arkadaşlar. Oha, nasıl bir şey yaptıysam. Ah, hayır. Son, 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 son. Son, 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 son. Son oğlum, sönsene. Oh, söndü. Şimdi bu ultiyi arkadaşlar komut bloğuna yazarak binlerce atabilirsiniz ama dikkat edin, oyununuz kasabilir. Aa, dur, şey yazmayı. Bobby ultisi. Bobby ulti. Evet. Bobby ulti. Şimdi buna da komutunu girelim. Evet. Buydu, evet. Buydu. Elime şey alacağım. Ne o? Ha, kılıç alacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane kılıç alalım. Yani diamond. Elmas kılıç. Aldım ve oha oha. Dur dur dur. Arkadaşlar burada kaldım. Niye kıramıyorum? Heh.
Oha. Kevin'in kafese kapatma şeyi de arkadaşlar bu biraz çok olmadı mı? Oha. Uhuhu. Yuh. Arkadaşlar bu ne? Oha. Bir dakika şurayı kasacağım. Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Çıktım arkadaşlar. Evet. Şu anda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kevin'in kafesi yani. Hop şöyle doldurduk arkadaşlar. Şöyle buradan da böyle çıkabiliyoruz. Evet. Bir hayvan üstünde deneyelim. Bir dakika kutup ayısı koyayım şuraya. Hayır. Yanlış oldu. Oha. Ya of. Ha çıkabiliyormuşum. <laughs> Ama yani çok oldu arkadaşlar. Ben artık şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar siz kısacası bunu kendinize yapıyorsunuz. Yok kendinize yapmıyorsunuz. Bir dakika. Ben şöyle yapayım. Yani kısacası Kevin'in hareketini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle diyeyim ben size. Her yer kafes oldu arkadaşlar ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şuraları kıralım. Bir dakika. Evet, yoksa komut bloğuna komutlar yazamayacağım. Şöyle yazayım. Kevin kafes. Kafes. Şuraya da yenile diyelim yine. Evet. Şimdi buradan ne seçeceğiz? Ne seçeceğiz? Bir dakika. Bunu seçelim. Ne oldu?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada hayvanları bir yere mi ışınlıyor? Ne yapıyordu? Yok, bu daha hızlı kasırga arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bu daha hızlı kasırga. Aynen. Yani ben komutları zaten açıklamada bulunduracağım. Kaç tane komutumuz var? Bir dakika. 1, 2, 3, 4. 4 tane komut. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.